PYD'nin lideri Abdi, The Washington Post'ta yayımlanan yazısında İstiklal'deki saldırıyı kınadıklarını ve bir ilgilerinin olmadığını söyledi. ABD ve diğer ülkelere seslenen Abdi, uluslararası camiayı Türkiye'nin operasyonuna karşı somut adım atmaya çağırıyorum dedi. İstanbul'un kalbi konumundaki İstiklal Caddesi'nde 13 Kasım Pazar günü patlayan bomba ikisi çocuk 6 kişinin ölümüne neden oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu saldırının PKK-PYD tarafından yapıldığını aktardı. PKK ve PYD tarafından yapılan açıklamalarda ise saldırının kendileriyle hiçbir ilgisinin olmadığını öne sürdü. Saldırının ardından bombayı bırakan kişi ve saldırının planlayıcılarının IŞİD ve ÖSO'yla bağlantılı olduğuna dair iddialar gündeme geldi. Bombayı bırakan 1999 doğumlu olan Suriye uyruklu Ahlam Albasır'ın Kürt olmadığı biliniyor ve Arap kökenli olduğu belirtiliyor. Türkiye'ye tam olarak ne zaman geldiği konusunda ise çelişkili bilgiler var. Soruşturmayla ilgili yapılan işlemler ve açıklamalar çok sayıda soru işaretini gündeme getirdi. İstiklal Caddesi'ndeki saldırıların ardından Türk Silahlı Kuvvetleri Irak ve Suriye'deki PKK-PYD hedeflerine yönelik hava operasyonları düzenledi. Hükümet yakın zamanda kara operasyonunun da başlayacağını belirtiyor. YPG, TSK'nın kara operasyonu öncesi uluslararası kamuoyundan destek görmek için hamlelerini sıklaştırdı. YPG lideri Mazlum Abdi, ABD'nin önde gelen gazetelerinden The Washington Post için bir yazı kaleme aldı ve Türkiye'nin olası operasyonuna karşı ABD'den destek istedi. Suriye'deki en sadık Amerikan müttefikiyiz, bizi unutmayın. Başlıklı yazısında Abdi, bu sefer IŞİD'in değil bir ABD müttefiki ve NATO üyesinin tehdidi altındayız. Bir haftadır Türkiye şehirlerimizi bombalıyor, sivilleri öldürüyor, IŞİD ile savaşan YPG'lilere hedef alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'daki patlamayı sebep olarak gösteriyor. Net olacağım. Biz bu terör saldırısını kınıyoruz, suçlamaları reddediyoruz, kurbanlara başsağlığı diliyoruz. Bir araştırma yapılması çağrımızı yineliyoruz. Böyle bir araştırma olursa destek sağlarız. Uluslararası camiayı Türkiye'nin operasyonuna karşı somut adım atmaya, Kürt sorununa demokrasiye, eşit temsil ve eşit haklara dayanan bir siyasi çözüm bulunmasını teşvik etmeye çağırıyoruz. Halkımızın varlığı ve bölgenin güvenliği buna bağlı ifadelerini kullandı. Abdi, YPG kontrolündeki bölgelerin Türkiye'ye geçmemesi gerektiğini söyledi. Bizim idaremizdeki bölgelerde etnik birliktelik, dini özgürlük ve kadın hakları korunuyor. Türkiye ve Türkiye destekli milis güçler etnik ve dini azınlıklara ve kadınlara karşı suç işliyor. 2012 yılında başlayan ve 2015'teki seçimlere kadar süren çözüm sürecini hatırlatan Abdi şunları kaydetti. Bölgemize bu kadar acı ve ızdırap getiren çatışmaların kökünün politik olduğuna inanıyoruz. Kürtler ve Türkler arasında doğuştan gelen bir nefret yok. Türk liderler Kürtleri bir güvenlik tehdidi olarak görmek ve temel demokratik haklarımızı reddetmek için siyasi bir tercih yaptılar. Geçmişte Erdoğan PKK ile bu yapı ve Türk devleti arasındaki silahlı çatışmayı sona erdirmek ve Kürt sorununu barışçıl yollarla çözmek için müzakerelerde bulundu. O görüşmeler yapılırken Türk komşularımızla barış içinde yaşadık. Yeniden başlatacak olsalardı bunu tekrar yapabilirdik. Haberin kaynağı Artı Gerçek.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.